Selamlar, sevgiler hanımlar. Bu videomuzun içeriği düz olan küpeli çiçeğime ait olacak. Bu videomuzda uygulamalı anlatım değil, sadece sayı olarak paylaşımda bulunacağım. Bu daha yenilerde çalıştığım bir küpeli. Renk tonlarını vereyim. Oyalı 504, ören bayan böyle 20 gramlık masuralar halinde satılıyor tuhafiyelerde. 470, ören bayan 470 arkadaşlar. Bu da bahsettiğim, sildim diye bahsettiğim videomu çalışırken oluşturduğum bir kompozisyondu arkadaşlar. Bundaki renk tonlarını da söyleyeyim. Çünkü bunu soranlar da çok oldu. 780 oyalı. İçteki taç yapraklarsa 635 yine oyalı. Şimdi bu çanak yaprak kısmı katmerli küpeli çiçeğimizde uyguladığımız çanak yaprak kısmıyla birebir aynısı. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. O yüzden sizi 15. videoya yönlendirmek durumundayım. Gelelim içteki taç yapraklarımızın sayılarına. 5 ile başlıyoruz. Başta, ortada, sonda olmak üzere 7 sıra boy veriyoruz. 2 sıra sabit gidiyoruz. 11 gözlememiz kalana kadar eksiltiyoruz. Bu eksiltme işlemini uygularken dikkat etmeniz gereken püf noktası böyle bir bombe formunda yapraklarınızı oluşturabilmek adına attığınız ipi biraz gergin tutacaksınız arkadaşlar. Böyle dümdüz tutmayacaksınız. Hafif gergin tutacaksınız. Gözlemelerinizi çok hafif böyle sıkıştıra sıkıştıra atar gibi. Hani çok da abartmayalım tabii ki. Öyle olunca böyle oluyor diyelim. <laughs> Püskül kısmı yine katmerli küpelinin ortasındaki gibi birebir aynısı, onun tekrarı. Yapraklara gelelim. Siz dilediğiniz yaprak arasına, dilediğiniz kaya arasına, dilediğiniz su yolu arasına kompozisyon oluşturabilirsiniz. Ama bazı takıntı yapan hanımlar oluyor. İlle de onun aynısını yapacağım diye. O yüzden yine bu yapraklarımı da sayı olarak vereyim. 3 ile başlıyoruz. Şöyle tam netleştireyim. 3 ile başlıyoruz. Başta, ortada ve sonda artırım yaparak 11 gözleme olana kadar devam ediyoruz. Eksiltmeye gelince Attığımız ipi sıra başına değil de onun bir yanındaki gözlemeye atıyoruz. İlerliyoruz. Burada da bir tane boşluk bırakıp öyle sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Yine tekrar döndüğümüzde en baştaki gözlememize değil de onun yanındakine düğümümüzü atıyoruz. Sonda da yine bir gözlememizi boşta bırakıp bu şekilde 1'e kadar devam ediyoruz. Ama bu ortadaki artırımı sürekli yapacağız. Bundan vazgeçmeyeceğiz. 1'e kadar bu şekilde. Küpeli çiçeğini kurduğum yaprakları ise 9'a kadar başta, ortada, sonda artırım yapmışım. Bu 11'e kadar, bu ise 9'a kadar. Bu taç yapraklarımız 4 adetten oluşacak. Aynı gül yapraklarını diktiğimiz gibi 4 katlı ipimizin teker teker 2 katını ayıracağız. Kırışık bir şey çıkıyor arkadaşlar. Onu gayet sündürüp düzleştirdikten sonra şu kökten itibaren dikmeye başlayacağız. Şu en kökten küçük küçük şeylerle, ilmeklerle, dikişle yani sabitleyeceğiz. Taç yaprağı çanak yaprağımıza sabitleyeceğiz. Bunu dikmek katmerli olan çiçeği dikmekten daha kolay oluyor diyebilirim yani. Bunda da eğer yaka iğnesi kullanacaksanız Guterman kumaş yapıştırıcısıyla köküne abartmadan, dikkat çekiyorum, abartmadan yapışkanı sürüp yapıştırabilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey var mı? Şimdi bu yaprakları ben şöyle dışından dışından birleştirmiştim geçen yıl arkadaşlar. Şöyle dışta tam gül yaprağı gibi yani. Şöyle dıştan dışında bak. Hepsi dışında. Bu şekilde birleştirmiştim. Bunu ise içten birleştirdim. Şöyle diyeyim. İçine, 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 içine koyarak birleştirdim. Esasında aslına uygun form bu. Hani ben bunu hangi kafayla o zaman öyle yapmışsam bilemiyorum. <laughs> Çok da bilmek istemiyorum geçmiş zaman ama gül yapraklarına gitmiştir aklım. Yani ona dalmış gitmişimdir. Asıl orijinali böyle içten içten oluyor. Ama yani bununla da daha bir çarkıfelek gibi durmuş. Güzel. Bununla da güzel. Bilemedim ya.
Kendiniz deneyimlersiniz ya da müşterinizin arzusuna göre bir tercih yapabilirsiniz diyorum. Söyleyecek bir şeyim, eksik bir şey umarım kalmamıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle diyorum. Hayırlı günler, hayırlı ömürler. Allah'a emanet olun.